Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Şehitlerimize rahmet, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ver ya Rabbi. Vatan, millet, din uğrunda şehit düşmüş tüm şehitlerimize ve Allah rızası için mücadele etmiş tüm Müslümanlara sen rahmet eyle ya Rabbi. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Allah kabul etsin.
Kırşehir Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak sevgiyle kucaklayıp minnet ve özlemle şehitlerimize vefa için yönetim kurulumuz ve proje ekibimizle proje üretmeye devam ediyoruz. Hiç kuşkusuz ateş düştüğü yeri yakar. Bizler o ateşin düştüğü evlerde hala aynı acıyla yanan şehit aileleriyiz. Bu acıyı her zaman yüreğinde taşıyan bir şehit kardeşi olarak yönetim kurulum ile birlikte mukaddes şehit ailelerimizin yanında her zaman layıkıyla durmak için çabaladık ve çabalamaya da devam edeceğiz. Faaliyete döktüğümüz projelerimiz aziz Türk milleti için canından geçen şehitlerimizin emaneti, ailelerine manevi desteğimizin bir göstergesidir. Şehit ailelerimizi bir araya getirdiğimiz etkinliklerimizle yüreklerinde hiç sönmeyen ateşe bir nebze de olsa su serpmek, birlik ve beraberliği sağlamayı hedefliyoruz. iki bin on yedi yılından itibaren göreve geldiğimiz süre içerisinde unutulmayacak vatan evlatları, bayrakla birleşen şehitlerimiz, şehit aileleri ve gönüllüler, Vatan Kalesi'nden cennete uçanlar, Cennet Vatanın Kutsal Emanetleri isimli beş proje gerçekleştirdik. Şehide Dua, Emanetine Vefa isimli altıncı projemizi bir Kasım on beş Aralık tarihleri arasında gerçekleştireceğiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şehitlerimizin adını yaşatmak ve şehit ailelerimize moral vermek amacıyla hazırladığımız projemizi hayata geçirmenin gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Rabbim niyetimizi hayır eylesin. Bizlere çıktığımız bu yolda mahcup etmesin inşallah. Şehide Dua, Emanetine Vefa isimli projemizde gerçekleştireceğimiz etkinlikler şu şekildedir. Motivasyon kampı. Şehit ailelerimizin hem bedenen hem de ruhsal olarak rahatlamalarını sağlamak, fiziksel sağlığını korumak üzere sıcak su kaplıcasında motivasyon kampı düzenlemek. Piknik programı. Hava şartlarına uygun olarak şehit ailelerimize piknik programında bir araya geleceğiz. Havaların soğuk seyretmesi halinde derneğimizde şehitlerimiz adına mevlüt programı düzenleyerek hem şehitlerimizi yad edeceğiz hem de şehit ailelerimizle bir araya geleceğiz.
İlmik ilmik halıya dokunan şehitlerimiz, şehit ailelerimizi ziyaret ederek Kur'an-ı Kerim, Türk bayrağı ve şehitlerimizin halıya dokunmuş fotoğraflarını hediye edeceğiz. Dernek olarak şehit ailelerimizin her daim dualarında olmak ümidiyle yaptığımız çalışmalar ve projeler sözde değil, özde dernek olduğumuzun somut bir örneğidir. Şehit ailelerimizin manevi desteği bizlere her zaman yol gösterici olmuştur. Bundan sonraki süreçte de çalışmalarımıza aynı azimle devam edeceğiz. Bu kapsamda şehit ailelerimize her zaman ayrı bir özen ve tevazuyla yaklaşan, bizlere kol kanat gelen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya, AK Parti Milletvekilimiz Sayın Necmettin Erkan'a, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürümüz Sayın Mustafa İspirgil'e, şehit ailelerimizin sevgisini ve ilgisini hiçbir zaman esirgemeyen eski Kırşehir Valimiz, şu an İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Akın'a ve bizleri yalnız bırakmayarak destek olan basınımızın değerli elemanlarına çok teşekkür ediyoruz.